Gerçekten çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın çantam gitmişti. Hem telefonumu kaybedecektim, hem de hastaneden kalan borcum. Çok sağ ol.
Önemli değil.
Çok mu kötü? Bak inat etme. Şuradan bir hastaneye gidelim. Dikiş atılsa daha iyi olur.
Gerçekten iyiyim ben.
Benim yüzümden oldu zaten.
Sen düşünmesene bunları. Küçük bir kesik sadece, önemli değil.
Peki o zaman. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Emre, kusura bakma, ben sadece iyi olduğundan emin olmak istedim.
Çok iyi. Sen merak etme. Böylesi daha iyi oldu. Aptallık ettiğimi anladım. Eğer Zeynep'in gerçek yüzünü görmeseydim, onu unutmam çok daha zor olacaktı.
Canım benim, sen iyi ol da gerisi hiç önemli değil. Bıraktığın için teşekkür ederim. Görüşürüz. İşte bu harika oldu, harika.
Şu halime bak. Bu yaşıma geldim hala yerlerde sürünüyorum ya. Ah be Vedat. Ah be Vedat. Bana layık gördüğün şu hayata bak. Ama Cansu ile Emre evlensin. İki tane hizmetçi tutmuyor muyum?
Anne, ne yapıyorsun?
Pilates yapıyorum kızım. Bak. Yeni bir hareket çıkmış. Dize, bele çok iyi geliyor. Ama hiç merak etme, birazdan sana da yaptıracağım.
Anne ya.
Anne ya ne? Temizlik yapıyorum kızım. Görmüyor musun? Sen tabii evin kızı olarak daha önce hiçbir şey elini sürmediğin için ev kendi kendini temizliyor zannediyorsun ama öyle değil. Ben temizliyorum. Duyuyor musun ben?
Ben de sana harika bir haber vermek için koşa koşa eve geldim ama İnsanda heves mi bırakıyorsun?
Aman iyi tamam, hevesli hevessiz. Söyle bakayım ne oldu?
Şimdi bak, bugün Emre Zeynep'i yine o çocukla gördü. Öfkeden deliye döndü. Bana dedi ki benim için Zeynep artık tamamen bitmiştir. Yani anlayacağın bu kızdan kurtulduk. Bitti bu iş. Ya.
Ay vallahi güzel habermiş. Ama sen yine de işini sağlama al kızım. O Zeynep denen kızın bir daha ortaya çıkıp çıkmayacağının garantisi yok. O yüzden Emre'nin yanından ayrılma. Yani erkekler bu dönemlerinde onun yanında olup onu teselli eden kızlara yaklaşırlar. Emre'nin etrafından sakın uzaklaşma, tamam mı benim güzel kızım?
Tamam anneciğim, o iş bende, sen hiç merak etme.
Tamam. Hadi şimdi bu güzel haberi hep beraber kutlayalım. Koş içeriden bir toz bezi al, masanı falan tozunu alacaksın.
Öf anne ya, ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Bana bak Cansu, bana oflama. Bütün gün temizlik yapmaktan canım çıktı zaten. Çabuk git içeriden. Kendine bir toz bezi alıyorsun. Çabuk çabuk çabuk. Demek artık Zeynep denen kızdan kurtulduk. Artık rahat etme sırası bizde.